Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın gizli oyun modunu Nus'ta tanıtıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Brawl Stars gizli oyun modunu Nuls'ta tanıtıyor arkadaşlar. Nuls Brawl'da var bu gizli oyun modu. Adı Protect King, yani Türkçe'de kralı koru anlamına geliyor arkadaşlar. Bu oyun modunu biz birazcık inceledik. 3 takımdan 3 kişiden biri kral oluyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ve kralın canı, hasarı ve cephanesi hızlı doluyor, canı ve hasarı çok fazla oluyor arkadaşlar bu kralın.
Evet.
Kralı ölen takım kaybediyor arkadaşlar. Her takımın bir kralı var. Şimdi botları da açıp göstereceğiz arkadaşlar. Şu an Emir'le ben kral olacağız. Botlar şey olduğu için, botlar olduğu için orada. Şimdi ben Shelly karakteri, pardon ben Buzz karakterini almak istiyorum.
Evet. Benim karakterimi ben söylemeyeceğim arkadaşlar.
Ben Buzz alacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar yani Nus nasıl buldu bilmiyorum yani.
Evet arkadaşlar, Buzz bulmuş. Ben Buzz aldım.
Supercell bizden ne saklamış ya?
Aynen, Supercell bizden çok kötü bir şey saklamış. Neyse.
Nus'a şükür edelim bence.
Arkadaşlar benim botlarım beni daha iyi koruyacak. Emir'i öldürecekler ve biz kazanacağız.
Hayır, benim muhafızlarım daha iyi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kralın etrafında beyaz bir yuvarlak çıkıyor ve cephanesi çok çok hızlı doluyor. Emir bir ateş et göster.
Gösterdim.
Cephanesi hızlı doluyor arkadaşlar kralın.
Evet arkadaşlar.
Şaka yaptım bu arada, ben Buzz almadım. Ben Frank aldım.
Arkadaşlar bana hasar gelmiyor çok fazla.
Kralın canı fazla.
Evet, yukarıda gözüküyor canının ne kadar olduğu.
Hasarı da çok fazla. Şöyle bir vurayım. Şöyle öldü.
Sersemlemedim.
Ah, ama arkadaşım sersemdi.
Ben senin üstüne bir galayım seni.
Ya bak. Evet.
Krala bulaşıyorlar senin muhafızların.
Ben seni şöyle bir tamam.
Ben padişahım.
Krallar vs atsın bir gidin. Krallar vs atsın şurada.
Ben şu tarayı gıcık oldum. Ben bunun üzerine zıplarım.
Ama sen de şu botlarına bir şey söyle, yaramazlık yapıyorlar.
Yapsınlar seni öldürsünler. Bak, o olsun sana.
Brawl Stars'ın gizli oyun moduymuş bu arkadaşlar. Bu Brawl Stars'ın gizli oyun modu gerçekten de çok garip.
Arkadaşlar son anda atladım.
Belki ileriki zamanlarda Brawl Stars'a gelebilir arkadaşlar. Çünkü Nus'a da yeni geldi daha.
Hoppala.
Ah be, yine dodge'ladı. Şöyle arkadaşlar, Ginny'nin alanına gelince normalde 400 400 iyileşmem lazımdı. Ya hala dodge'luyor.
Hoppala.
<laughs> Her şey her şekilde dodge'luyor beni.
Üzerine bir kalkanı daha ekleyelim biz.
Şimdi şöyle ikisine hop bir ulti. Hop şöyle bir ulti. Tamam. Şimdi krala vurun.
Hoppalak.
Krala vurun. Krala vurun.
Dodge'luyorum arkadaşlar.
Şu krala vurun. Pis kral o. O kötü bir kral. O çok kötü bir kral.
Hayır. Hoppa.
Şaka yaptım ben ulti. Anam nereye ulti atıyorum Frank?
Arkadaşlar buraya
Sen gelme bize ki sen olmazsın. Sen çok hasar veriyorsun.
Arkadaşlar.
Şöyle bir şöyle hadi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kralı ölen takım kaybediyor bildiğiniz gibi. Şu ah be ya bizim ya.
Bye bye Bugo.
Çok yanlış yerde Niye dojlamakta kullanabilirim.
Evet, Şık Baran geliyor. Şık Baran geliyor.
Şimdi vuruyorum.
Arkadaşlar hayır. Emir Kral ölemez.
Emir kralı öldürün.
Evet arkadaşlar.
Emir kralı öldürün.
Kaçıyordu. Arkadaşlar.
Hadi ya Emir krala vurun.
Arkadaşlar çok az canı kaldı.
Bırak beni.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Kaybettim arkadaşlar, ben Emir kazandı. Bir de kocaman Frank.
Çok az bir burun farkıyla kazandım arkadaşlar.
Çok az canı kalmıştı Emir'in de. Orada Jackie'nin müdahalesiyle kaybettim arkadaşlar.
Evet, Jackie beni çok sevdi.
Şimdi arkadaşlar ben şimdi botları kapatıp deneyelim arkadaşlar. İkimiz de iki kral vs atsın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ya çok garip bir mod.
Yani evet arkadaşlar, bence de çok garip bir mod.
Brawl Stars'a belki gelir yakın zamanda bu modda.
Bence de biraz
Supercell belki yıl dönümü güncellemesi için hazırlamıştır.
bilmiyorum vallahi ama yakın zamanda Brawl Stars'a gelme ihtimali var.
Evet, %100 benim tahminim.
Gelmeye ne bilir arkadaşlar.
Arkadaşlar kill almış, ben kargayım. Onu gagalarım, cevizlerimi çaldı.
Cevizlerini çalmadım ben senin.
Çaldın hem de.
Sen bu tarlalardan ceviz çalıyorsun, ben değil. Of.
Sen de büyü yapıyorsun cadı.
Evet ben cadıyım.
Ben de kargayım, en azından ben uçuyorum. Sen ne yapıyorsun? Hadi bay bay.
Hoş geldin kucağıma şeyin dibine.
<laughs>
Ben sanki o kadar. Of kaçma ya. Arkadaşlar bu arada kralın hızı da artıyor. Onu söylemeyi unutmuşum. Ya ultimi de dodge'luyor, her şeyi dodge'luyor. Dodge. Allah aşkına bir gel. Birazcık fokus oynamam lazım şu an. Şimdi ben şu kuşun kuyruğundan tutarsam yaşama şansı yok. Keşke adamı hızlandırıcı alsaydım arkadaşlar.
Cik. Cik. Cik.
Kuş. Ya tam kuyruğundan. İşte dediğim olay buydu arkadaşlar. Eğer onu dibime gelirse o kuş yaşama şansı yok. Şöyle vur.
Canım çok az kaldı.
Cik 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 cik
Öleceğim. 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 Öldüm.
Cik cik. Evet.
Kuş kazandı. <laughs> Yine kuş kazandı.
Kuşa karşı hiçbir şansın yok.
Kuşa karşı hiçbir şansım yok mu? O zaman kuşa karşı patron olur mu?
Patron mu? Ne patronu?
Patron işte, bildiğim patron.
Ne patronu?
Patron işte. Çok hızlı paralar atan bir patron.
Onu da yenerim ben, cik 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 cik.
Edgar ve Colette'in patronu.
Ben kuş sesine geçiyorum. Cik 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 cik.
Kuş değilsin sen, kendine gel.
Cik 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 cik.
Sen uzaktan vuruyor olabilirsin ama bu karakter de uzaktan vurabiliyor.
Cik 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 cik.
Kaçma korkak.
Cik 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 cik.
Korktun mu yoksa? Korktun mu yoksa şu Griffin gücünden?
Ben birazdan senin Hoppala.
Paracı paracı.
Onun kafasını karıştıracağım arkadaşlar biraz.
Şimdi ben onun kafasını dönme dolap gibi döndüreceğim.
Hoppala.
Dönme dolap.
Hoppala.
Akıl oyunu oynayacağım arkadaşlar ona.
Ben sana biraz stratejiyi göstereyim, ne dersin?
Ya canımı azaltıyor, ben ona vuramıyorum. Ya bu çok, çok güçlü.
Kuş.
Her şeyi dodge'luyor.
Doçlarım, ben doçların efendisiyim. Hop.
Neden benim önüme zıplamadı? Ya cikcikleme. Arkadaşlar bu arada ben çok konuşmuyorum. Emir de çok kuş sesini çıkartmıyor çünkü ben birazcık fokus oynuyorum. Oyuna fokuslanıyorum. Ah be. Gel gel.
Kalkanı bastım arkadaşlar. Basamadım. Şimdi bastım.
Ayağımda da kaçıyorsun. Ben Crow'la daha proyum.
PS'ye gel o zaman.
Tamam, kuş vs'si.
Cik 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 cik.
Ya bir cik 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 diye. Ben senden daha pro oynuyorum bir kere.
Cik cik.
Sen nasıl kazanıyorsun 3 oyunda?
Cik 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 cik. Cik cik.
Crow Emir'in favori karakteri arkadaşlar bu arada.
Cik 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 cik.
Bilmeyenler için. Ay öleceğim. Canım çok az kaldı.
Cik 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 cik.
%1 canım kaldı. Hayır.
Cik. Cik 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 cik.
Hayır, öldüm.
Cik.
Kaybettim arkadaşlar. Şimdi Crow alacağım ben. Kuşların efendisi olacağım. Bu hüküm süren kuşa gününü göstereceğim. Kuşların efendisi benim, sen değilsin.
Emin misin?
Eminim. Arkadaşlar bu son maç olsun. Crow vs ile maçını bitirelim arkadaşlar.
Cik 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 cik.
Ben Anka'yım sen. Ama ben Anka kuşuyum, sen nesin? O da Anka kuşu olmuş.
Cik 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 cik.
Yan bakalım. Cik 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 cik.
Cik. Cik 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 cik. Cik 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 cik.
Cik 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 cik. Ben daha proyum. Ben daha proyum.
Cik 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 cik.
Cik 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 cik.
Yeah.
Dodge'layamadın ki, hasar aldın ki ondan. Hasar aldın ki, hasar aldın ki. Ve ondan bir keşke daha önce almasaydı ondan. Arkadaki hasarı o aldı.
Balak.
Korkak. Kaçma kolaysa.
Cik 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 cik.
Gel gel.
Senin canın daha az.
Hayır, seninki daha az.
Cik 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 cik.
Cik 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 cik.
Ben yanıyorum arkadaşlar, göremiyorum ne olduğunu.
Öleceğim.
Hoppalak.
Hoppalak.
Maymuncuk.
Maymuncuk.
Arkadaşlar ben hızlıca buradan dolanacağım. Hop.
Hop. Sanki ben yerim.
Hop. Ha.
Ben hasar vermek için kullanıyorum ultiyi, o da dodge'lamak için.
Dodge'lamaların efendisiyim. Hoppa hoppa hoppa.
Sınırsız cephanemiz varmış gibi arkadaşlar sanki.
Bu benzenleri bitmiyor.
Evet arkadaşlar, Croft bitmiyor bildiğin ya. Bir de kralı koru modunda bitmiyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Hadi be, hadi be, hadi be.
Ben daha iyiyim.
2847 canı kalmıştı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye.